Merhaba arkadaşlar. Bugün gene top oynayacağız ama yani top derken altından bacak çıkan top oynayacağız. Yarış yapacağız gene. Bu sefer de aynısıyız. Ama sadece şeylerimiz yok. Açık olan böyle karakterlerimiz bu sefer yok. Yeni indirdim şimdi. Eskiden silmiştim, yeni indirdim. Neyse. Neyse, oyuna başlayalım. Bir dakika. Ha, ayarlarda şunlar varmış. Neyse. Başlayalım şimdi oyuna. Böyle başlattım, gidiyorum. Üste doğru çıkacağım. Aşağı iniyorum. Bu arada gene aynı renkler, yani aynı şeylerle savaşıyorum. Yani savaşmak derken anlarsınız, yarışmak. Aa, birinci leveldeyim. Birinci levelde böyle kısaymış. Oo, birinci levelde şey yaptım. Hadi be, 200 oldu gene be. Tam başardık ha. Gideyim. Merdiven var. Top oldum, yuvarlanıyorum. Böyle zıpladım. Taşlar var. Oo, uçuyorum bir de havada. Tamam. Bu sefer birazcık dikkatli olmalı. Ah! Tamam, 200 yaptım. Hep ne ben 200 yapıyorum videoda. Neyse. Arkadaşlar bu arada ilk bunun şimdi yeni indirdiğimin, bu sefer yeni indirdiğimin şeyinde de hep 200 yaptım. Uçuyorum. Bacaklarım da sallanıyor gibi oldu. Bacaklarıma bak, titreşim cihazı sokmuşum gibi oldu. Ve kazandım. Şöyle 200'e denk getirecek şekilde havayı oldu. 200 oldu. Gene 200 oldu. Hep 200 oluyor bu. Arkadaşlar bu arada zaten üstten bakıyorsunuz da şu an yani hiç böyle bölümü atlamadan geçiyorum. Direkt birinci bölümden başladık. Şöyle gideyim. Camunci. Uçuyorum. Şöyle. Cam geliyor. Gene 200 yaptım. Bu ne ya? Hep 200 oluyor.
Renkler de turuncu. Dur unuttum. Ha, pembe, yeşil ve mavi. Mavisi de ben. Gene mavi. Neyse. Devam edelim. Beşinci bölümdeydik. Şöyle atlıyorum, kendimi bırakıyorum ve titreşim cihazı gibi oluyor. Böyle gidiyorum. Sonrasında da böyle gidiyorum. Aa, şeye benzedim. Allah. Şey, yengece benzedim. Şöyle gidiyorum. Uçuyorum. Uçuyorum. Gol. 200 yaptım. <laughs> Uçuyorum. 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 Zıplıyorum. Harita değişti. Havali Junction. Şöyle fırlıyorum. Şu an bıraktım. Hiçbir şeyi ben kontrol etmesem mesela. Hiç gidemez ha. Şurada doğru takılıp kalır. Şu an birinciyim ha. Yani bu sefer de yani bence 200 olur mu yani bilmiyorum. Hep oluyordu çünkü. Küpler gidiyor, küpler gidiyor. Küpü attık aşağı. <laughs> 200 olacak. Bu sefer 100 oldu. Bu sefer 100 yaptık. Şey, bir dakika. Aa, onunki maviymiş. Ha, onun renginde olduğu için o yapmamış. Ha. Aslında ben hem turuncuyum hem maviyim. <laughs> O da aslında turuncu mavi. Turuncu olan turuncu mavi ama mavi olan da mavi turuncu. <laughs> Şöyle zıplayayım. Şöyle yapayım, yapayım. Şuradan geçiyorum. Boşluk var orada. Yani boşluk derken Şöyle gidiyorum. Şunu yapayım. Tamam. Neyse arkadaşlar, ezan okunuyor şu an. Yani sonra bir daha geleceğim. Arkadaşlar tekrardan <laughs> merhaba, ezan bitti. Şimdi geriden oynayacağız. Kaldığımız bölümden devam ediyor. Böyle yukarı çıkıyorum. Aşağı atlıyorum. Yukarı çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Gidiyorlardan da. Uçuyorum. Hadi ben gerçek uçtum. Böyle uçuyorum. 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 Uçtum. Şey. Lan hiç alamadım. Ya da azıcık mı aldım? Boşluğa çarptım. Neyse. Şöyle atlayayım. Şöyle çarp. Şöyle. Şöyle. Böyle. Böyle. Aa, ben burada kalıyordum hep. Şöyle yüzüyordum. Neyse, gecikmeyelim. Hobili. Onun orada ne oyalanıyordu? Zıplaya zıplaya bir şeyler yapıyordu. Allah geliyor. Geliyor. Aa, kaç. Yukarı çıkamıyorum da. Aşağı mı iniyorum, yukarı mı çıkıyorum belli değil hiçbir şey. Uçuyorum. Uç şimdi. Arkam tamamen konuyor ve üstümde orada şey oluyor. <laughs> Şemsiye miydi o? İşte paraşüt paraşüt. Yani şemsiyeye de benzedi. Sen şey şemsiye. <laughs> Bakacağım bir daha. Şöyle buradan atlarsam buradan buradan. Atladım harbiden şey ya şeymiş. Unuttum da şimdi. Neyse işte paraşütmüş. Paraşüt diyecektim aslında. Şöyle böyle şöyle böyle ya duydum. Şimdi geri gelecek. Hop. Şöyle. Böyle. Böyle. Geri gelmiyor. Ha şimdi geri geliyor. Gelemiyor.
Aha geliyor. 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 Uçuyorum. Şu an harbi uçuyor mu? Şu an <laughs> 200'e ulaşırım. Ya 200'e ulaştım. Denk getiremedim de. Eh. Eh. Aslında 6 yıl. Ne oluyor? Ters takla mı atıyoruz? Ne yapıyoruz? Şöyle küpler de hızlı düş. Buraya çekmiştim. Ben eskiden de bunu çekmiştim. Bu oyunun videosunu. Yani zaten hatırlamışsınızdır. Geliyor. <laughs> Ben niye burada bekledim tabii. Böyle gidiyorum. Zaten deminki de beklemek sayılmazdı ki. Neyse. Şöyle atladım. Böyle gittim. Böyle gidemedim. Burada da toplar var ya. Top, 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 top. Aa, top demişken biz de topuz. Neyse. Şöyle gidiyorum. Oo, beni. Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Ve 200. 200. 200 aldım. Burger mi? Burger kim? Aa, burger şey. Burger ne alaka ya? Pembe burgermiş. Uçuyorum, uçuyorum. Şöyle gidiyorum. Böyle uçuyorum. İ, O, I, A. U, I, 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 A, I, O, I. Şu an çok fena uçuyor. Bacağım da titriyor. Heh, şeye ulaştık. Right, Germany. Allah gene. Ya yüze geldi. Hep farklı oyuncuymuş. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.